24 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen E-Spor Şehzadeler Valorant turnuvası sona erdi. Turnuvanın şampiyonlarına ödülleri törenle verildi. Tarihi Kurşunluhan'da düzenlenen ödül töreninde Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in yanı sıra Gençlik Hizmetleri ve Spor Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanı Cevat Taş, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk, Türkiye Elektronik Spor Federasyonu İl Temsilcisi Gürdal Yolcu ve Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Bilal Demir hazır bulundu. Törende turnuvanın düzenlenmesine destek veren Başkan Ömer Faruk Çelik ve İl Müdürü Yunus Öztürk'e teşekkür eden Elektronik Spor Federasyonu İl Temsilcisi Gürdal Yolcu şu ifadeleri kullandı.
Son zamanlarda gelişen spor dallarından e-sporu Manisa'da gençlerimizle ve siz değerli yöneticilerimizle değer katmaya, bunları geliştirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Biz inanıyoruz Manisalı gençler birçok şeyi başardığı gibi e-sporda da çok başarılı sonuçlar alacaklardır. E-sporda sadece ili değil, ülkeyi değil, dünyayı fethedeceklerdir.
Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk ise branşlara e-sporu da dahil ettiklerini açıkladı.
46 branşımız var. Bu 46 branşta Manisa'da yaptığımız hizmetlere e-sporu da dahil ettik.
Öztürk, Manisa'da 17 ilçesiyle birlikte sporda bir çağ açtıklarını belirtti.
Manisa ili olarak 17 ilçemizde, havuzlarımızla, gençlik merkezlerimizle, spor tesislerimizle bir çağ açıyoruz.
Yunus Öztürk, e-spor oyuncularından bir de istekte bulunarak açık alanda da spor yapın dedi.
Şimdi kardeşlerimiz bilgisayar başında inşallah başarı elde edecekler, lisanslı sporcular. Hem fikrimiz kabulümüzdür. Fakat alanda da spor yapsınlar istiyoruz.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, düzenlenecek yeni turnuvalarda yine gençlerin yanında olacaklarını vurguladı.
İnşallah önümüzdeki günlerde yeni turnuvalarla yine gençlerimizin yanında olacağız. Manisa'daki gençlerimizin ulusal ve uluslararası müsabakalarda mücadele ederek başarılı olmasını ve Manisa'mızın ismini duyurmasını arzu ediyoruz.
Eski adliyenin yan tarafında yeni bir millet kütüphanesi ve gençlik merkezi inşa ettiklerini hatırlatan Başkan Çelik, projemizin inşaatı başladı. Burada hayata geçireceğimiz gençlik merkezimizin içinde genç kardeşlerimizin gelip oyun oynayabileceği tam donanımlı e-spor merkezini de hayata geçireceğiz dedi.
Başkanım buradayız beraber.
Konuşmaların ardından dereceye giren takımlara ödülleri verildi. Turnuvada birinci olan takıma oyuncu klavyesi, ikinci takıma oyuncu kulaklığı ve üçüncü olan takıma da oyuncu mouse'u hediye edildi.